Merhaba arkadaşlar, bugün böyle karşınızdayız. Bugün saklambaç oynayalım. Birazcık oynayalım. Birazcık, birazcık. Bir canım var. Onu da indir. Jacob. Onda nasıl değerlendireceğim? Tofaş. Aha Tofaş. Ne alaka? Ama kesin değil var ya, izle. Kesin değil. Öleceğim. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Boğulmak istiyorum ben. Hijyenle değil. Şok. Lan. Döveceğim onu. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı, like atmayı ve zili açmayı unutmayın. Zili açanlar, zili açarsanız ilk sen yani size ya siz haberdar olursunuz. Oturalım, bekleyelim. Sakin sakin. Pandacık. Pandacık niye uzaklaşıyor? Uzaklaşıyorsan niye yanında geziyor? Birisini seçersin. Klon. <laughs> Klon seçildi. Yeah. Ortadaki Enzo'yu. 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 Ya. Dokuz kişi zor yener. Bu ne lan? Niye kendimde böyle bir şey var benim? Cin bastı. İyi kardeş. Allah Allah. Giyemiyorum. Giyemiyorum. Vallahi yakalanacağım. Yakalanmadan. Şöyle.
Yakalanacağım bildiğim çok belli edeceğim kendimi. Şuradayım. Çıkıyorum ya. Böyle işim ben ta. Ekrana bir şeyler düzeltin. Başka bir şey diyelim. Arkadaşlar. Bu ne? Amogus. Roblox'tan başka bir şey diyelim. Mesela uzun zamandır bir şey çekmiyorum. PES. PES oynayalım biraz da. Arkadaşlar ne yapıyorum? Açlarına kadar konuşalım. Konuştuk bitti. Ayımdı. Hmm. Ekonomi. Ekonomi. Ko ha, ilk baş E koyun ekonomi. Acaba ekonomi ile mi yapıldı PES? Lan. Ne yapalım? Güncelleyeceğiz mi? PES güncelleniyor. Sü. Bugün Eylül'dü. Eylül. La. Ses için özür dilerim. Güm ama güm güm. Bu, bu. Bunu sil, bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Me. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Ay niye güncellemiyorsun? Kaldıyorum mo. Kaldıyorum lan. Güncellemiyorsa. Ben ne kaldıyım birader. Oyun çöktü. Yemin edeyim oyun. Oyun demeyelim de Play Store çöktü. Çıkılmıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hı. Hı. Ay, bana bir şey oluyor. Güncellenmemiş. Bir de güncelle diyor. Şimdi arkadaşlar mod yükleyip oynayalım tabii ki de. Bu kadar. Ne bekliyorsunuz yani? Size ev almam. Yiyorsa siz bana alın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. La. Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Heh. Yemedik. Ne koysak? La ne koya? Hadi şimdi göstereyim bir de Minecraft parkurunu görmezseniz bir ya. Minecraft'ta hiç geçemem parkurları. Ona göre değilim. Geçemedim de. O kadar inat değilim. Hadi sen de. Biz neye giymiştik la? Minecraft oyunu. La. Oyunu oynamayalı uzun zaman olmamış. Çünkü oynadım. He. Makine ve ben. <laughs> Makine ve ben. Aklıma sesinden özür dilerim. Giyelim. Giyelim. Dünya kopyalanıyor. Şu an yüzmek için suda koşun. Tamam. Şirketler yapar. Kimin patron olduğunu gösterir. Boş. Lan bir dur bir dur. Arazi oluşturuluyor. Dünya oluşturuluyor. Minecraft bir iki üç dört kaynaklar yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Minecraft Hmm, şey yükleniyor, yükleniyor. Minecraft kaynaklar yükleniyor. Arazi oluşturuluyor. Bitti. Haydi. Aynen. Bu ne? Açılmıyor. Bu da açılmıyor. Bunu da alalım. Bu ne? İngilizce biliyoruz. Bak. E. Hamburger. Bakalım bir bakalım. Nasıl? Parkur. Buton bulmaca sanırım. Oyun Türkçe. Daha basit var. <laughs> Bakalım. Görmediniz bir şey. Biraz da yok. Evet, bir tane fazla. Onu boş verin, boş verin, görmediniz ki. Ben birinci level böyle olmaz olsun. Arkadaşlar ben yapmayayım. Yarın çekelim bu videoyu o zaman. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.